Herkese selam arkadaşlar. Uzun bir süre boyunca görüşemedik. Evet. Video atacak zamanım olmadı. Evet, yazın şu an. Evet, bugün Survival adasında Minecraft'ta 100 gün hardcore kalma, hardcore değil de çalmaya çalışacağız. Evet, Survival adamıza başlayalım o zaman. Yes, köy bulur. Evet, bu köy kırık portal çok iyi. Ölür mü mü? Bismillah. Hoş hoş. İlk önce bir kırık portala gidelim. Evet. Gideceğiz. Biraz kasıyor. Biraz kasıyor arkadaşlar. Evet, şimdi yürümeye devam. Demirci var mıdır ki? Sıcacık canımız belli bir şey. Varmış. İyi. Çok iyi. Bakalım neler var. Sesim duyulmuyor olabilir. Biraz mobilim ondan. Yes! Elmas! Elmas. Bu çok iyi. Hemen eşyalarımızı giyelim. Evet. Tamam. Diğer demirciye girelim. Burada bir adet demir bot bulduk. Evet. Demir bot kırılmazlık. Tamam, kırılmazlıksa bu kalsın. Verimlilik 2. Verimlilik. Servet olsaydı alırdım ha. Tamam. Şimdi hemen demir var mı? <laughs> Vardı ya. Yok. Demir kılıcım var. Oğlum demirden demir çıkmadı lan.
Herkes bana diyebilir. Niye abi kılıçla kes? Elle keseceğim. Demir golem şu an acı çekiyor. Evet, demir golem öl. Bu kadar hızlı edilir. Evet. Tavsiye ederim. Kazmamız var. Ama ben bence bir tane demir kazma yapmak istiyorum. Demir balta istiyorsam demir bulmam gerekiyor. Demir için de kazma gerekiyor. Onlar en önemli şey kazma. Ve yemek. Bak bir elma yiyorum. Karnım doymuyor değil. Tamam anca doydu. Aç köpeğim ben. Aç köpek gibi doymuyor. Gel lan dana etini. Ver lan etini. Oh. Çiğ et yiyeceğim. Merhabalar. Lan oğlun mu var lan? Ha, oğlu falan yokmuş, tamam. Artık sizi öldürebilirim lan. Demir golem molem yok. Kaçın lan, bunlar benim. Bu ne? Havuç. Havuç. Evet, artık ben de bir çiftçiyim. Aslında eskiden bir çiftçiymişim, biliyor musunuz? Oh my god. Aslında eskiden ben bir çiftçiydim, biliyor musun? Yine havuç tarlamızı toplayacağız. Toplayacağız. Şüpheli. Evet. Buradan da Çınar 45 arkadaşımıza selam olsun. Bu arkadaşımız niye ismini MSK koymuş? Yani MSK biraz Milliyet Partisi anlamına gelmiyor mu?
Başka tarla var mı lan? Yiyeceğim. İyi. Stick War videosu isteyenler like atsın. Süper bir adventure isteyenler de. Abone olursanız mutlu olurum. Patato. Buradan İngilizce başka ülkelerden izleyenlere. Where is from? Hangi ülkelisiniz? Böyle biraz dünya değişik oluşmuş. Nenem haklıymış. Heh. Evet. Bu ne? Etrafta birkaç tane daha ada olduğuna lan. Bre. Bre. Yemek. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan yiyorum işte. Dol artık canım. Dol. Hani tek adaydı lan? Kandırıldım. Bakalım. Bu arada yüzme bug'ını bilenler var mı? Hı. Bak. Okyanusun altını görebiliyor. Aa. Aa. Lan dolandırılmışı. Tabii ki de köyde yaşayacağımı sanmayın. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ne ara 8 dakika geçti lan? Buraya kadar izlediyseniz alta bu dolandırıldık yazın.
Hemen uyumaya gidelim. Kalk lan. Aa, adamı yatakta öldürdüm. Adamı yatakta öldürdüm. Çok vicdansız bir herif. Evet arkadaşlar, vicdansızlıktan adamı uyurken öldürdüm. Bu köylü usta ne yapıyor? Takas. Takas diyorum lan. Oğlum yüzüme bile bakıyor lan. Adam ol lan. Şu an içimden seviyorum. Ne bakıyorsun lan? Bak kardeşim. Kılıçla seni öldürmek istemiyorum. Ha. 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 Ben 7 zümrüte bir neymiş lan bu? Harita o 24 boş kağıt. Birazdan geleceğim kanka. Kağıt neyden yapılıyor lan? Şeker kamışı da burada var. İyi, İnşallah şeker kamışından yapılıyordur. Köyü sömürdük. Yum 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 yum. Kal bakalım. Kağıt ye! Oh my god. Şeker gerekiyor bana. Yani bambu şeker kalmış. Daha şeker kalmış yok. Aa, var orada. Oha, üremiş bu şeker kamış. Bismillah. Arkadaşlar belki yarın atabilirim ya da bugün bir daha atabilirim. Yani şu an bugün günlerden pazar gibi düşün. Pazartesi bugün. Benim şu an çektiğim gün pazartesi. Yarın falan atılmış olur. Bir tane daha şeker koymuş.
Kanka kağıt yapmak istiyorum ama kağıt neyden yapılıyor? Şimdi bu şeker. Bu şeker kamışlar. Ben kağıdı neyden yapacağım? Kağıt neyden yapılıyor? Bir tane altın külçesi. Evet, şimdi kağıtçıyı öldürmeye gidiyorum. Biz gideriz ormana, hey ormana, ormana şüpheli. Daha bir gece geçirdik lan. Bre, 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 bre. Dendenanin. Bre. Dendenanin. Bre. İki koyun ne yapıyorlar orada? Oh my God. Havucum var, havuç. Damızcık. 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 He, geldim abim, geldim. Sana kağıt getirdim. Geldim geldim. Aa, demirci. Demirci misin lan abi? Taş ustası. Sana bok taş bok veririm sana. Güzelmiş abi. Neredesin lan kağıtçı? Lan arkadaşını mı saklıyorsun? Nerede lan arkadaşın? Hı. Orada kaçamazsın lan. Nesin lan sen? Nesin lan? Ha? Ha, neden? Böyle olur. Oğlum daha bir odun bile yok. Bir de odun bile yok. Herkes odun kırar. Ben. Hiçbir ben. Böyle gezer. O yemeliymişim.
Ey damızcık. Gel gel gel. Gel gel gel. Şurada bir tane ev vardı. Gel. Gel kankayım. Bir tane şey vardı. Oğlum. Gel. Gel. Ya oğlum gelsene. Alo. Benim bir tane damızcık var. Besle. Bir tane damızcık bulacağım. Lan. Dur. Bir de ben yesem bunu da be. Gel gel. Ben arkadaş yapacağım, dur gel. Üstlerde var bir tane arkadaşlık var. Gel gel. Gel. Gel gel gel. Lan çıksana aşağı oraya. Görüyorsun inşallah beni. Gel gel. Hop. Bir tane daha çocuk doğuracağım. Gel. Gel kankam. Gel gel gel. Feveran halinde. Kanka bu domuz zeki. Abicim alt tarafı aşağı düşeceksin ya. Enderman. Ya arkadaşım gel lan alt tarafı. Alo. Ha bak. Ta oraya gitti Allah aşkına. Lan. Tek at. Dertleşiyor zombiyle köylü. Ya abicim alt tarafı bir bok yapmayacaksın ya. Bu da Enderman mi? Gel lan gel hadi.
Feveran halinde. Heh, şimdi sıra. Gel kanka. Gel çiftleştir. Ha bak sana da besle. Gel kankim. Sen orada bekle. Ne biçim psikopatlık yapıyorsak. Arkadaşlar çeviremiyorum ekranı. Biz bunu çiftleştiriyor. Akşam. Herkes bize bakıyor. Enderman'i gören Enderman. Orada. Ya hadi kardeşim sen de bir koşamadın. İnşallah orada duruyordur. Hadi kardeş hadi. Akşam oldu. Boy. Gel. Heh gelin. Şimdi seni besle. Bir domuzcuk yavrusu bulursun. Heh. Arkadaşlar bakmayın. Benim yaptığım işe. Herkes yataklara. Beni takip et kanka. Evet siz bir hayırlı olsun çocuk. Kanka Allah. Yakınlarda canavar var kankim. Lan korktum ha, ağzımın altıma sıçtım ha. Korkuyorum. Bu ne? Oğlum herkes buraya toplandı. Oğlum. Kanka bunlar zombi değil mi? Ağzıma sıçtım. Kapat kapat. Kapat. Az korkmadığım da yok ya. Kapıyı kapatayım bari. Oğlum şunlara bak.
Onları buradan kes. Gece böyle mi geçecek oğlum? Oh, uyuyabildim ha. Sonunda. Allah'ım korktum. Evet, üçüncü günümüze hoş geldik. Hoş bulduk. Ben niye bunların sesini duyuyorum? Oh. Kafama oku geçirecekti ha. Ben varken bir et istiyorlar. Ah. Patla kanka patla. Salak. Lan yerin altında su mu var? Oğlum salaklar, ben varım ya orada. Ya gelin gelin manyak mallar. Mal harbi bunlar. Gel gel. Az kalıyor. Allah'ın rahmetine kavuştu. Arkadaşlar yarım saate yakın video oldu galiba. Herkes evine girsin. Arkadaşlar bence bu kadar yeter. O zaman bye. Bye.